Arkadaşlar herkese merhaba. Değirmendere'de yangın çıkmış. Muhtemelen yolun kenarına atılan bir şeyden midir? Sigara falan mı attılar, ne yaptılar? Hemen yol kenarı bakın. Bereket versin. Buradan da geçiyordum ben. Gördük, o arada da arazör geldi. Büyümeden yangın söndürüldü. Çok şükür. Yani bahçenin içi bakın, yerler kuru. En ufak bir kıvılcımda zaten tutuşmaya müsait. O yüzden herkes çevresine dikkat etsin. Her yer çok kuru. En ufak bir kıvılcım bile yangına sebep oluyor. Bakın adamların eriği yandı. Çok şükür büyümeden müdahale edildi ama çok dikkat edilmesi lazım arkadaşlar. Herkes çevresine duyarlı olsun. Yolun kenarı olunca ve erken müdahale edilince çok büyümeden yine de halledildi. Elektrik direği de var buradan ama elektrik direğinden gelmiş olabilir mi bilmiyorum.
Ya birisi muhakkak şuradan bir sigara mı attı giderken ne yaptı?
Benim aklıma da o geliyor. Şuradan motorlular falan var ya, ya da arabayla geçen birisi
Yani yolun yolun dibinde olduğu için ona şüpheleniyor bak.
kupkuru ya işte. En ufak bir kıvılcımda gidiyor abi.
Aynen öyle. Ya birisi ko- korna çalar, ne bu ne bu?
Ben çaldım kornayı.
Öyle mi?
Ya şeyden, bahçeden geliyordum.
Ya öyle dedim. Halil Kucur'u aradım.
Arkadaşlar
Kucur'un telefonu açılmıyor.
çevreye duyarlı olalım, biraz daha dikkat edelim. Bu videoda böyle.
Ya